Hey, ya da yılbaşı gecesi için bir disko düzenleyelim mi?
Evet, yapalım.
Anya, lütfen yerine otur. Arkadaşlar, lütfen bu bilgiyi dinleyin. Ve hemen sonra sizi serbest bırakacağım. Hepiniz biliyorsunuz ki gelecek yıl şehrimizin 65 yıl dönümünü kutlayacağız. Ve okulumuzun da 65 yıl dönümünü. Bu yüzden yılbaşı konserini biraz farklı yapma kararı aldık.
Hayır.
Neden böyle?
Neden değiştirelim?
Durun durun arkadaşlar. Lütfen sakin olun. Kimse partinizi bozmayacak. Okulda bir yarışma düzenleme kararı alındı. Her sınıf şehrin yıl dönümüne adanmış bir konser numarası hazırlamalı. Hayal gücünüze güveniyorum, inanılmaz bir şeyler yaratacağınıza ve tabii ki biz birlikte kazanacağız.
Ya kazanamazsak?
Vitya, Eylül ayından beri bana devamsızlıklarınla ilgili bu hikayeleri anlatıyorsun ki çoktan bir kitap yazılabilirdi ve bu kesinlikle bir bestseller olurdu.
Bayan Valeria, söylediğim her şey apaydınlıktı. Vanya, bana destek ol.
Hı? Evet, bu apaydınlıktır.
Eğer doğruysa bu senin muazzam bir deneyimin olduğu anlamına gelir ve kesinlikle en iyi performansı sen bulacaksın ve biz kazanacağız. Arkadaşlar, pazartesi günü görüşelim ve fikirlerinizi tartışalım. Şimdi bana soracak bir şeyiniz var mı?
Hayır.
Hayır.
O zaman hepiniz serbestsiniz. İyi hafta sonları.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Arkadaşlar, pazartesi gününe kadar görüşmeyeceğiz. Biraz konuşmak için kalabilir misiniz? Sen nereye gidiyorsun?
Hokey'e gidiyorum.
Bir dakika otur.
Tamam.
Yani kesinlikle çok şarkı ve şiir olacak. Belki daha ilginç bir şey yapabilir miyiz? Aramızda bir sihirbaz var mı?
Hayır.
Hayır. Belki bir tür marş yaratabiliriz.
Ne kadar çok yazıldığını ve daha ne kadar yazılacağını biliyor musun?
Peki, ne olmuş yani? Belki bizimki herkesten daha iyi olur.
Peki onu kim söyleyecek?
Koro olarak yapabiliriz. Ama biri solo söylese daha iyi olur.
Sizden biri şarkı söyleyebilir mi?
Ben piyano çalıyorum ve şarkı da söyleyebilirim.
Tamam, karar verildi. O zaman bir marş. Yani biri şarkı sözleri yazacak, bir başkası müziğini yapacak. Bu arada hazır şiirler bulabiliriz. O zaman Vanya, her seferinde toplanmamak için bir sohbet grubu oluştur. Hepsi bu, dağılalım.
Bir şey mi arıyordun? Çünkü ben kısa süreliğine öğretmenler odasına gitmem gerekiyor.
Okul açıldığından beri burada olan kitaplara bakabilir miyim?
Tabii bak, hemen arkandaki raf. Ama ben onların çoktan okul müzesine taşınmış olması gerektiğini düşünüyorum.
Bunlar nereden geliyor?
Bu kitaplar şehrin ilk inşaatçıları bavullarında getirdi. İşte değerleri bu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sadece bununla ne yapacağımızı anlamıyorum.
Onların hala Novopolotsk'ta olup olmadığını öğrenmeliyiz. Belki burada değillerdir.
Ya da belki artık hiç yoklar.
Ne kadar yaşlı olmaları gerektiğini düşünün mü?
Evet, bizim şarkımız ne tür bir şarkı söyleyeceğiz?
Onlarsız asla bilemeyeceğiz. Her halükarda onları bulmak ve performansı hazırlamak için sadece bir haftamız var.
O zaman müzeyi ve müzik okulunu ziyaret etmeliyiz.
Ben dedemle konuşabilirim. O, şehrin ilk yapımcılarından biri.
Vitya Solomonov'un dedesi o burada bir şeyler yönetmişti. Ona sorsak mı? Ona kim gidecek?
Ben...
Ulyana dinle, sen ve Solomonov tamamen farklı dünyalardansınız. Neden kendini öne attın ki? Oraya gitme. Biz kendimiz herkesi bulalım daha iyi.
Onun çevresi umurumda değil.
Dinle, belki sen de ondan hoşlanıyorsun ve onunla konuşmak için bir bahane arıyorsun. 8 sınıf A'dan Maşa Potapova onu bir dakika bile yalnız bırakmıyor. O seni fark bile etmeyecek.
Bana fark etmez, ben yine de gideceğim. Tamam, yarına kadar. Müzik okulu önünde buluşalım.
Pekala ama unutma, ben seni uyardım. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Ulyana, nereye böyle süslü püslü gidiyorsun?
Dede, iş görüşmem var.
Ah, iş görüşmesi mi? Anladım o zaman.
Gidebilir miyim lütfen? O zaman hoşça kal.
Anladım.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sizce Mişa partiye gelecek mi?
Tabii ki gelecek. Hepimiz birlikte toplanacağız.
Vitya, sen de bizim yılbaşı partimize gelir misin? Archie, nereye koşuyorsun?
Ah Allah'ım.
Keşke onu görebilseniz.
Keşke herkes gidebilse. Keşke herkes gidebilse. Keşke herkes gidebilse. Keşke herkes gidebilse. Lütfen Solomonov olmasın.
Bu şimdi neydi?
Ah, talihsiz bir düşüş.
Karda düşmek aslında şanslı bir düşüş.
Onu tanıyor musun?
Evet, tanıyorum. Biz aynı sınıftayız. Beni burada bırakın. Onu eve kadar götüreceğim. Haydi kalkalım. Hadi oku bakalım.
Ben mi?
Evet sen. Sen zaten bunu birçok kez okudun.
Peki, tamam. Merhaba sevgili arkadaşlarım, sadık yoldaşlarım. O günü hatırlıyor musunuz, gitmeye karar verdiğiniz günü? Petya ve Anya çok mutluydu ve Mişa durmaksızın konuşuyordu.
Katya, fabrikaya yerleştirildik. Bizimle gelir misin?
Orada ne yapacağım ki?
Bir fabrika, evler, bir sokak, bir okul inşa edeceğiz.
Okulu inşa ettiğinizde hemen size katılacağım. Katya, hadi şimdi gidelim.
Okulu hızlı bir şekilde inşa edeceğiz.
Sizinle gidemem. Arkadaşlar kızmayın ama ben zaten bir okulda işe başladım.
Çalıştığım okulda olağan dışı bir olay yaşandı. İkinci sınıf öğrencisi Dmitri Egorkin dersleri alt üst etti.
Meslektaşlar, İkinci sınıf öğrencisi Dima Egorkin tüm dersleri bozdu ve beden eğitimi dersine de gelmedi. Çünkü Dima bir kutu icat etti.
Bir cihaz.
Bir cihaz, bir cihaz. Öğretmenin takdir etmediği muhteşem bir icat, birini hedef alırsın ve o kişi şarkı söylemeye başlar. Haydi o zaman Dima, işte okulumuzun öğretmenleri. Muhteşem icadını göster. Lütfen.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Sizlere demiştim.
Bayan Ekaterina, siz ne yapıyorsunuz?
Şarkı söylüyorum.
Sınıfına git Dima. Siz, Bayan Ekaterina, direkt öğretmen okulundan mı geldiniz?
Evet.
Pedagoji derslerindeki performansınız nasıldı?
Okulu bıraktım ve bir müzik okulunda iş bulmaya karar verdim. Arkadaşlar, sizi çok özlüyorum. Hepiniz harikasınız. Yeni bir şehir, yeni bir hayat inşa ediyorsunuz. Kalplerinizde yanan ateş büyüyecek ve daima parlayacak. Ve torunlarımız, sonra da büyük torunlarımız olduğunda onlar da aynı derecede dürüst, güçlü, iyi arkadaşlar olacaklar. Her zaman yardıma hazır. Ve inanıyorum ki yıllar sonra onlar da bizim gibi toplanacak ve şarkımızı söyleyecekler.
Yakında görüşmek üzere. 9 Aralık 1959.
Peki ne öğrendiniz? Novopolotska Müzik Okulu kurulduğunda mı geldi?
Hayır, öğrenemedik.
Yani giyinip karda eğlenmeye zamanın var. Ama 3 telefon açıp nerede olduklarını ve kim olduklarını öğrenmeye zamanın yok.
Evet, gerçekten iş görüşmesi.
Deduşka, mektubu okuduğumu duydun mu?
Size poğaça getiriyordum ve böyle bir şey duyunca lafı dinlememek elde değil. Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Okulda bize Novopolotsk'un doğum günü için bir performans hazırlamamız söylendi.
Harika.
Hepsi bulunabilirse harika olurdu. Katya, Misha, Petya, Anya ve onların şarkısını söylemek. Sadece hangi şarkı olduğunu anlamamız gerekiyor.
Bizim 1950'lerde bir sürü harika şarkımız vardı. Mükemmel fikir. Elimden geleni yaparım.
Çay için teşekkürler. Gitmeliyim.
Nasıl gitme zamanı? Onları nasıl bulacağız?
Okulda konuşalım. Teşekkürler. Hoşça kal.
Отчего мне стало так странно? В небе катятся тучи из серого меха. Жизнь по капле, как вода из крана.
Весь расклеился город, когда ты уехал.
Merhaba.
Merhaba, size telefon açmıştık.
Bize Bayan Ekaterina'nın adresini vermeyi vaat ettiniz.
Tabii, zaten hazırlamıştım.
Yaşasın.
Arkadaşlar, konsere sadece 4 gün kaldı. Dün müzik okulu müdürünün yanındaydık ve Bayan Ekaterina'nın adresini aldık.
İyi. Önce arkadaşlarını bulmalıyız ve tabii ki şarkı sözlerini ezberlemeliyiz. Ulyana, sen Bayan Ekaterina'yı ziyaret etmelisin.
Tamam.
Dinleyin. Eğer onlar konsere gelmezlerse bu şarkıyı söylemenin anlamı ne?
Gelmezlerse canlı yayın yapalım, evden izlesinler.
Fena değil.
Benim dedem gerçekten konsere bakmak istiyor.
Evet. Evet, benim dedem de izlemek istiyor.
Tamam. Canlı yayını ayarlayacağım ve size linki vereceğim. Göreviniz büyük annelerinize ve büyük babalarınıza nasıl kullanılacağını öğretmek.
Seninkiler izlemeyecek mi?
Benimkiler zaten biliyor.
Özür dilerim. Ben okudum. Bütün sınıfımız okudu. Lütfen üzülmeyin, ağlamayın. Her şey iyi. Bütün sınıfınızla şarkınızı söyleyebiliriz. Sadece bize hangi şarkı olduğunu söyleyin. Ayrıca yeni yıl için bir konserimiz var. Hepimiz orada buluşabiliriz. Petya, Anya ve Misha ile.
Tamam. Ha.
Bayan Ekaterina, yine misafirleriniz var mı?
Evet. Aa, Vitya, merhaba.
Merhaba.
Geldiğin için memnun oldum. Ulyana bana bahsettiğim mektubu getirdi. O zaman aynı sınıfta okuyorduk. Bizim gibi insanlar için ayrılmazlar derler. 10 sınıftan sonra arkadaşlar inşaat kolejine gitti. Ben ise eğitim kolejine gittim. İlkokul öğretmeni olmak istedim ve arkadaşlarım Komsomol inşaat projelerini hayal ediyordu. Ve biz farklı yerlerde okusak da hala buluşuyor, çok şarkı söylüyorduk. Aslında hep şarkı söylüyorduk. Yeni bir şarkı çıkınca onu öğrenir ve söylerdik. Mişa bizi küçük ayrılmaz bir koro olarak adlandırdı. Onu ne kadar sevdim. Sonra kolej bitince arkadaşlarım buraya gelmeye karar verdiler. İnşaat için. Ama ben onlarla gitmedim. Kendi hakkımda düşünmeye başladım. Orada ne yapacağım, hangi yeri alacağım?
Okul yok, dolayısıyla işte yok. Eskiden sık sık mektuplaşırdık ama yıllar geçtikçe mektuplar giderek daha seyrek geldi. Anya ve Petya'nın evlendiğini, Misha'nın şehir satranç yarışmasında birinci olduğunu biliyordum. Ben sadece 1969 yılında buraya geldim. Ve tam Misha'nın düğününe denk geldim. Böylece kaderimi kaybettim. Şimdi yaşımın verdiği perspektiften bakınca onlarla gitmem gerektiğini, sadece kendim hakkında düşünmemem gerektiğini anlıyorum. Sizi izliyorum. Siz çok güzel gençsiniz. Ve sizden rica ediyorum, zamanınızı boşa harcamayın. Siz ellerinizin, bilginizin, yardımınızın gerektiği yere yönelin. Bu mutluluğun yoludur. Ve size başka bir şey diliyorum. Birbirinizi kaybetmeyin. Birbirinize yardım edin çocuklar. Yardım geleceğe vurulan bir kapıdır.
Oraya benimle geldiğin için çok teşekkürler. Nasıl bulduğunu bilemiyorum ama teşekkür ederim. Sensiz çok zor olurdu benim için.
Biliyorum, o yüzden geldim.
Acaba Misha Katya geldiğinde onu seviyor muydu?
O, karısını, çocuklarını ve torunlarını sevdi. Katya'yı ise her zaman hatırladı. İlk aşkı unutmak zor.
Bunu nereden biliyorsun?
Dedemden, o Misha.
Cidden mi? İnanılmaz. Yani sen mektubu okurken her şeyi biliyor muydun?
Biliyordum ama emin olmam gerekiyordu.
Kendimi aptal gibi hissediyorum.
Öyle hissetme.
Beni ciddiye almıyorsun.
Yanılıyorsun. Seni oldukça ciddiye alıyorum.
Gerçekten prova yapmadık.
Prova yapmadınız mı? Bana tüm hafta hazırlandığınızı söylemiştiniz ve bir şarkınız olduğunu. Arkadaşlar, konser zaten başladı. Salonun içine gitmemiz gerekiyor.
Bize bu şarkıyı söylemek isteyen iyi insanlarla tanıştık. Ama çoğu evden çıkmıyor. Bu yüzden yayın yapmaya karar verdik.
Yani yayına hazırlanmışsınız. Ama şarkıyı öğrenip prova yapmayı unuttunuz mu?
Herkesin programı kurup birbirlerini görebilmelerini sağlamak zorundaydık. Sonra herkese kullanmayı öğrettik.
Sadece yetişemedik.
Öğretmen Valeria, endişelenmeyin. Hepimiz şarkıyı öğrendik.
Evet, öğrendik.
Evet, öğrendik.
Sadece eşlik müziğiyle prova yapmadık. Ulyana başlayacak, diğerleri ona katılacak.
Bu elbette çok güzel. Ama bunu kim için yapıyorsunuz?
Bu bizim büyük annelerimiz ve büyük babalarımız için.
Peki 8B sınıfı, yardım etmek harika bir şey ve kazanmaktan daha iyidir. Ama yine de konsere gitmemiz gerekecek.
Ve şimdi 3A sınıfı öğrencisi Vadim Yurchenko Novopolotsk şiirini okuyacak.
На левом беразе Дзвіны, непадалёк ад Полацка, ля неўміручай даўніны стаіш прыгожым моладцам. На месцы вёсачак былых раскінуліся вуліцы. Былыя назвы вёсак тых нам і сягоння чуюцца. Свой гонар маеш на гады, нафтанам горда славішся. Ад вёскі Слабады ты сціпла пачынаешся.
Vitya nerede?
Сам
Bilmiyorum, herkese müziksiz şarkı söyleyeceğimizi söyle.
Müziksiz şarkı söyleyeceğiz.
Müziksiz şarkı söyleyeceğiz.
Müziksiz şarkı söyleyeceğiz.
Bilmiyorum. Herkese müziksiz şarkı söyleyeceğimizi söyle.
Ва ўсі бакі, куды ні кінь поглядам, і будзе, веру, на вякі, ты самым лепшым горадам.
Ve şimdi sahneye davet ediyoruz 8B sınıfını. Ben bir büyücüyüm şarkısıyla. İşte başlıyorlar.
Birkaç gün önce sınıf arkadaşımız bir mektup buldu. Ulyana, neden bu şarkıyı söylememiz gerektiğini anlatmalısın.
Çok çok yıl önce 1959'da genç bir öğretmen arkadaşlarına bir mektup yazdı. Sadece devasa bir fabrika değil, yeni bir şehir, yeni bir hayat inşa ediyorsunuz. Kalplerinizdeki ateşin büyüyeceğine ve daha da parlayacağına inanıyorum. Bizim torunlarımız, büyük torunlarımız olunca onlar da aynı şekilde güçlü, nazik ve yardımsever olacaklar. Ve inanıyorum ki çok çok yıllar sonra onlar da toplanıp bizim şarkımızı aynı şekilde söyleyecekler.
Öğretmen Ekaterina, biz hep birlikte bu şarkıyı söylemek için sizinle toplandık.
Я летаю в разные края. Кто же знает, где мы завтра будем? Дождик привожу в пустыню я. Солнце раздаю хорошим людям.
Почему, дружок, да потому, что я жизнь учил не по учебникам. Просто я работаю, просто я работаю волшебником, волшебником. Ты идешь, идешь по январю, холодно, следы, как многоточие. Хочешь, я с тобой заговорю? Руку дам, и станет путь короче. Почему, дружок, да потому, что я жизнь учил не по учебникам. Просто я работаю, просто я работаю волшебником, волшебником. Мчатся годы, чувства торопя, душу наполняя легкой силой. Хочешь некрасивую тебя, сделаю, как Золушку, красивой. Почему, дружок, да потому, что я жизнь учил не по учебникам. Просто я работаю, просто я работаю волшебником, волшебником. Не жалеть для друга ничего, думать о других немножко тоже. Вот мое простое волшебство. Может быть, и ты мне в нем поможешь. Почему, дружок, да потому, что я жизнь учил не по учебникам. Просто я работаю, Просто я работаю волшебником. Волшебником.
Dedem Novopolotsk'un ilk mimarıydı. Bense bir sporcu.
Dedem ve nenem ölçüm istasyonunda çalışıyordu. Ben resim yapıyorum.
Büyük dedem ve büyük nenem Novopolotsk'un ilk inşaatçılarıydı. Ben voleybol oynuyorum.
Dedem ilk inşaatçıydı. İkinci okulumu ve naftanı inşa etti. Randevu kulübüne gidiyorum.
Dedem petrol rafinerisinde ilk benzini başlattı. Güzel Sanatlar Okulu'na gidiyorum.
Büyük nenem boyacı ekibinin lideriydi ve bu şehri inşa etmeye yardım etti. Ben bir oyuncuyum.
Nenem naftan fabrikasında çalışıyordu. Resim yapmayı seviyorum.
Büyük dedem bir inşaatçıydı ve ben dans ediyorum.
Dedem Naftan'da şef olarak çalışıyordu. Ben bir gitaristim.
Dedem malzemeler taşıyordu ve şehri inşa etmeye yardım ediyordu. Ben tiyatro oynuyorum.
Nenem petrol rafinerisinin ilk müdürü için sekreter olarak çalışıyordu. Ben gitar çalıyorum ve dans ediyorum.
Büyük büyük annem ve büyük büyük dedem ilk inşaatçıydı. Ben dans etmeyi seviyorum.
Annem ve babam ölçüm istasyonunda çalışıyordu. Ben bir öğretmen oldum.
Чего мне стало так странно? В небе катятся тучи из серого меха. Жизнь по капле, как вода из крана. Весь расклеился город, когда ты уехал.
На другом берегу зимы ты идешь в чем-то черно-белом. На другом берегу зимы тебе до меня совсем нет дела. На другом берегу зимы ты идешь, идешь куда-то. На другом берегу зимы по заснеженному Арбату. На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на.
Ты свалился, словно снег с ветки, словно в темном подъезде чиркнули спичкой.